Bir birimde, farklı görevde değerlendirirsek ne düşünürsün şeklinde soru sorabiliyoruz. Aslında bu soruyu sormamızın iki tane nedeni var. Bunlardan ilki, siz mülakat sırasında anlatırken anlattığınız deneyimlerinizin, yetkinliklerinizin farklı bir görev için daha uygun olduğunu düşünmüş olmamız. Bir diğeri de, ben her ne kadar bir İK'cı olarak bunun çok doğru olduğunu düşünmesem de bazı meslektaşlarımız yapabiliyorlar maalesef. Aday görüşülen o görev için çalışmakta ne kadar kararlı, bunu gözlemlemek için farklı bir birimde, farklı görevde çalışmak ister misin sorusunu sorabiliyorlar. Peki böyle bir soruyla karşılaşırsanız nasıl cevap vermelisiniz? Öncelikle bundan bahsedeyim. Şirket ve sektör üzerinden ilerlemelisiniz. Ben bu sektörde çalışmak istiyorum ve sizin şirketinizi araştırdım. Hedefleriniz, vizyonunuz, misyonunuz benim kariyer hedefimle örtüşür durumda. Yani ben bu sektörde sizin şirketinizde çalışmak istiyorum. Tabii ki gönlümden geçen örneğin kalite birimi ama üretim planlamada da çalışabilirim şeklinde cevap verebilirsiniz. Fakat arkasından şu soruyu eklemelisiniz. Diyelim ki üretim planlamada başladım. Belirli bir süre sonra kaliteye rotasyon yapabilir miyim diye soru sorarsanız efsane